Değerli izleyenler, polis bu kez de Gezi Parkı'nda yapılmak istenen düğüne müdahale etti. Gezi Parkı'ndan yurttaşları çıkaran polis parkı kuşattı. Taksim Meydanı ve İstiklal Caddesi'nde de yurttaşlara müdahalesini sürdürdü. Ankara Dikmen'de ise polisin TOMA'yla müdahalesi vardı. Taksim ve Dikmen'deki direniş gecenin geç saatlerine kadar sürdü.
Hükümet istifa eylemlerinin başladığı Gezi Parkı'nda tanışıp evlenme kararı alan Nuray Çokol ve Özgür Kaya çiftinin Gezi Parkı'ndaki düğünü polis müdahalesine sahne oldu. Yüzlerce polis önce Gezi Parkı'nı kuşattı, yurttaşların girişine izin vermedi. Ancak daha sonra yurttaşlar parka girmeyi başardı. Yurttaşları Gezi Parkı'ndan çıkaran polis Taksim Meydanı'nda da kalkanla müdahalede bulundu. Ardından İstiklal Caddesi'nde TOMA'dan sıkılan tazikli su ve plastik mermilerle müdahale edildi. Birçok yurttaş TOMA'ya konulan kimyasal maddelerden etkilendi.
Gözüne vurma. Yazıklar olsun devlete, yazıklar olsun. Geçer geçer bir şey olmaz. Tamam.
Polis müdahalesi gecenin geç saatlerine kadar devam ederken yurttaşlar meydandan ayrılmadı. İstiklal Caddesi üzerinde yeniden toplanan yurttaşlara polis gaz bombası, tazikli su ve plastik mermiyle müdahale etti. Polis İstiklal Caddesi'nde müdahaleye tepki gösteren bir kadına da önce biber gazı sıktı, ardından gaz bombası attı.
Puşt ya, şerefsiz bunlar ya.
Ankara Dikmen'de ise polis yurttaşlara tazikli suyla müdahale etti. Polisin yurttaşlara TOMA ile müdahalesi trafiği etkiledi. Yurttaşlar polisin müdahalesine rağmen dağılmadı. Direniş gecenin geç saatlerine kadar sürdü.